Medineti, Medine'den. dört bin iki yüz otuz yedi nolu hadis. Akhbarana Abdullah ibn Muhammedin el-Ezdiyu. Bize Abdullah bin Muhammed el-Ezdi haber verdi, diyor İbn Hibban. Kâle, dedi ki, Haddesena İshak ibn İbrahim. Bize İshak bin İbrahim anlattı. Kâle, dedi ki, Akhbarana el-Muammel ibn İsmail. Bize el-Muammel bin İsmail haber verdi. An Sufyan'a, o da Süfyan'dan. An Ebi Zübeyri, o da Ebu Zübeyir'den. An Cabir'in, o da Cabir'den. An Umar'a, o da Ömer'den. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Kâle, buyurdu ki, le in iştu, şayet yaşarsam, İnşaallahu, Allah diler de yaşarsam, la uhricennel yahuda ve nasara, Yahudileri ve Hristiyanları çıkaracağım. Min ceziratil Arabi, Arap Yarımadası'ndan. Hatta la yebqa fiha, ta ki orada, yani yarımadada kalmasın. İlla muslimun, ancak bir Müslüman. Müslümanlardan gayrısını şayet yaşarsam yarımadadan çıkaracağım. Muhtemelen Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan gördüğü sürekli hıyanetlerin neticesinde böyle düşünmeye başladı. Çünkü evvel emirde biliyoruz ki onlarla beraber Medine'de özellikle hem de Yahudilerle birlikte ortak bir toplum inşa ediyor. Beraber yaşamayı, birlikte şehri müdafaa etmeyi, birlikte bir hayatı hak, ödev ve sorumluluklarıyla paylaşmayı metne bağlıyor, hükme bağlıyor. Medine site devletinin anayasası böyle. Dolayısıyla onlarla baştan problemli ve ötekinin varlığına tahammülsüz bir yaklaşımı yok esasında. Ama Medine'deki olay nasıl gelişti? E sürekli hıyanet, hıyanet, hıyanet. Her fırsatını bulduklarında ötekini ortadan kaldırmaya yönelen işbirliği Ve bu anlamdaki komplolar, siyasi suikastlar, suikast girişimleri ve hıyanet. En beteri de o. Yani şehri biliyorsunuz Hendek Harbi'nde arkadan açmaya kalktılar düşman ordularına. Böylece Müslüman toplumu onların eline, hem de en zayıf noktalarında, yani kadınlar ve çocuklar olarak. Bu ve benzeri hıyanetler dolayısıyla hep olayın neticesinde onları göndermek zorunda kaldı. Medine'den de öyle gönderildiler. Üstelik affetmesine rağmen birkaç hıyanetlerini üstüne yine fırsatı bulunca ha bu sefer oluyor diye kestirir kestirmez hemen yine hıyanete meylediyor. O bakımdan Resulullah'ın e, Yahudi ve Hristiyanlara yönelik bu e, iç geçirmesinin diyelim, yaşarsam şayet böyle yaparım, bunun arka planında böyle bir mazi var. Bir başka husus, İbn-i Hibban'ın attığı başlık dikkat çekici. Resulullah'ın ehli kitabı Medine'den gönderme iradesinin haber verilmesi diyor. Halbuki rivayette bütün bir yarımada konu ediliyor. Sadece Medine'den mi yoksa e, yarımadanın tamamından mı? Bu e, bunu bir şeye bağlayamadım. İbn-i Hibban neden böyle demiş diye. Ama e, tabii bu sadece bir fırsat bulsam, yaşasam şeklindeki bir iç geçirme.
Hocam burada vazgeçmemiş de yapamamış yani. Ya da süre zaman yetmemiş gibi gözüküyor. Başka bir şey yok. Bak.
Ama başlıkta Medine geçiyor. Evet, Medine hiç yok zaten rivayette. Dolayısıyla niye başlıkta Medine'yi zikretti İbn-i Hibban onu anlayamadım. Tabii Hazreti Peygamber böyle dedi, dolayısıyla o yapmadıysa biz yapalım şeklinde bir düşünceye olarak da algılanabilir. Bir vasiyet gibi yani. Yahut yaptığı ama yani kalsaydı kendisi yapardı ama bize böyle bir emirde bulunmadı. Bize emredecek olsaydı siz çıkarın o zaman da derdi. Zaten Hazreti Ömer radıyallahu anh bilahare Hayber'den de gönderiyor bunları biliyorsunuz. Ama orada da aynı espri var. Yani durduk yere göndermiyor Hazreti Ömer radıyallahu anh.
Yine hıyanet gerçekleşiyor. Hıyanet edince onlar, yani hıyanet edene tamam beraber yaşayalım, sen her fırsat bulduğunda bana hıyanet et denmez. Hıyanet anlaşmanın atılması demek. Birlikte yaşam kültürünün ve ortamının e, yok edilmesi demek. Artık güven ortada kalmayınca bu ayrışma meydana geliyor. Dolayısıyla hıyanet ediyorsan ya katledilmeyi ya da oradan e, canın bağışlanırsa şayet gönderilmeyi zaten hesaplamışsın demektir. Çünkü hiçbir zaman hainin e, bir avantajı olamaz. Yani evet başarsaydı bizi yok edecekti ama başaramadı, e biz de ona bir şey yapmayalım. Böyle bir mantık hiçbir yerde yok. Yani biri diğerini yok etmeye kalkıyor, imha etmeye kalkıyor, öldürmeye, malına, canına, ırzına kastetmeye kalkıyor. Hıyanet dediğimiz şey bu. Ama başarılı olamıyor. Tam teşebbüs üzere yakalanıyor ama başarılı olamıyor. Ne olacak bunun hali? Affedelim. Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü yok etmek istemiş. Ya buna mukabil yok edilecek veya en iyi ihtimalle işte gönderilecek. Affedilse bile, yani diyelim ki bir seferliğine affedilse bile artık güven bundan ciddi manada yara almış demektir. O eski güven ortamını tesis etmek zorlaşır. Çünkü fırsat bulduğunda hıyanet edebiliyor. Nun şeyi çıkmıştır artık ortaya. O bakımdan yani Medine'den Hayber'e, Hayber'den de daha uzaklara sürülmelerinin arkasındaki neden her fırsatta hıyanet etme eğiliminde olmaları. Kullama, Cenab-ı Hak ne doğru buyurmuş. Kullama evkadu naran lil harbi. Her defasında harbin ateşini yakmaya yeltendiklerinde diyor Cenab-ı Hak. Atfa'ahallah. Allah söndürdü. Bu ne demek? Bunlar ate- harbin ateşini yakacak her fırsatı buldukça hemen yakıyorlardı. Dolayısıyla da olay başlarına geçti. Zaten Hazreti Ömer'e itiraz ettiler. Bize Resulullah burada kalmayı, Hayber'de kalmayı ve arazilerde yarıca çalışmayı hak tanıdı. Sen bizi gönderemezsin diye.
Hazreti Ömer de onlara cevap verdi. Bu siz anlaşmaya uyduğunuz süreceydi. Hıyanet ederseniz Resulullah'ın sizi gönderme arzusunu da gayet iyi hatırlıyorum. Belki bu hadis bile benzer bir bağlamda rivayet edilen bir hadis olabilir. dört bin iki yüz otuz yedi nolu hadisi okumuş olduk. Allah Azze ve Celle bunların tekrar Arap Yarımadasına döndüğü günleri bize göstermesin. Çünkü böyle bir altyapı var. Yani özellikle Siyonist arka planda e, İslam'la birlikte kovuldukları bu coğrafyaya bir bakıma atayurdu olarak görüyorlar. Tekrar geri dönmeyi, buralarda nüfuz ve hakimiyet oluşturmayı. Şimdilik yönetimler üzerinden bunu tesis etmeye çalışıyorlar, tesir etmeye çalışıyorlar. Ama e, zamanla bunu tabana yaymayı deneyeceklerdir. Tabanda bir Yahudi muhabbetini, sevgisini yeşertmeyi ki buna dair girişimleri oluyor. Yani film vesaire diziler üzerinden, sosyal medyadaki ürettikleri kimi içerikler üzerinden e, şirin gözükme, tabanda bir İsrail muhabbeti oluşturma e, sevdası var. Bunu başarıp sonra İslam'la onları, tabii yeni kuşaklar üzerinden, İslam'la onları zıt hale getirmeye, kendi dinlerinden nefret eden, kendi dini geçmişinden haz etmeyen bir gençlik inşa etmeyi, batı sevdalısı, modern tutkular üzere ve modern tarzı bir yaşam. Çünkü Siyonistin Yahudiliği de esaslı bir Yahudilik değil. Yani böyle muhafazakar bir dindarlık temelli bir şey değil. O dini kendi seküler amaçları için kullanan bir ideolojiyi e, götürüyor. O bakımdan onlara her türlü modern anlamda yaşam tarzını sunabiliyor. Kendisi de yaşıyor zaten. Bunlar üzerinden gelecekte geri dönmeyi, hatta bu kadar zaman çıkarılmış, sürülmüş, yerinden yurdundan edilmiş bir e, mağduriyeti bile belki tescillemeyi, onlara kabul etmeyi, ettirmeyi, uluslararası planda bunlar için e, hazırlık yapmayı deneyen, düşünen, aklından geçiren bir anlayış olduğuna dair emareler var. Dolayısıyla Resulullah'ın salat ve selam üzerine olsun.
yürüttüğü süreci tersine çevirmeyi birer öç ve intikam aracı olarak gören ve bunun içinde ümmetin çocuklarını buna hazırlamak isteyen. Nasıl yapacak bunu? Onların yetişmesinde fazlaca rol alarak, filmlerle, dizilerle, şunlarla, bunlarla. O bakımdan bu sürece, yani sadece batılı tarzda ve tek elden çıkmış ve her defasında modern hayatı özendiren yaklaşımdaki film ve dizilere mukabil olarak, yani eksiksiz kusursuz olmasa bile yeni yeni e, Türk yapımı olan ve tarihi arka planda e, ecdadın yaşadığı geçmişi yansıtmaya çalışan yapımlar tam tersi etki oluşturuyor. Özellikle bunların Arapça örnekleri yabancı dilde, hatta sadece Arap yurdunda değil, Hint yurdunda da, Pakistan'da, Hindistan'da ve benzeri. Bunlar yeniden İslam'ın ruhunu, cihadın damarını, efendim, hatta İslam aile yapısının e, temelini, nezih ve tertemiz işleyişini göstermesi, örneklemesi bakımından e, tam aksi bir rüzgar oluşturuyor. Bunlar savaşın görünmeyen sivil yanı. O bakımdan e, Siyonist bir algının böyle bir e, aktiviteye, hareketliliğe e, tahammülsüzlüğü had safhada. Çünkü bakmışsın düne kadar Amerikan filmleriyle düş, yatıp kalkan gençler buna merak salmışlar. Bunları izliyorlar. Gün be gün bunlarla ilgili hususları kendi aralarında paylaşıyorlar, yaşıyorlar. Bir zaman sonra bu, bu tarihin aslında kendi tarihleri olduğunun farkına varacaklar ve e, ulusal ayrımların getirdiği ve ümmeti paramparça eden e, etnik temelli zıtlaşmanın aslında kartondan duvarlar olduğunu, bizim özde hepimizin bir ve ortak bir geçmişten geldiğimizi, yüzyıllarca beraber yaşadığımızı, İstanbul'un da, Mekke'nin de, Medine'nin de, Bağdat'ın da, Şam'ın da aslında bir olduğunu, Kahire'nin de hakeza.
Bunu tekrar hatırlayacak ve bu kıtalar arası etkileşimin aslında tek bir ümmet varlığının ta kendisi olduğunu hatırlayacak bir gençlik şuurunu ancak böyle oluşturabilirsiniz. Bugünün bu görsel araçları bunu alttan alta besliyor. Tabii kusursuz değil ama e, temeli itibariyle e, pozitif bir zemine dayanıyor.